Böyle bir deneyimin parçası olmak, çok profesyonel bir ekibin içinde projenizi çalışıyor olmak benim açımdan yeni bir deneyim, güzel bir deneyim.
İlk toplantımız çok güzel geçti, çok verimli geçti. Bizi harekete geçirecek yorumlar geldi. Hatta şu anda gidip senaryoyu tekrar yazasım var.
Anlatmak istediğimiz hikaye yerel değil, e, uluslararası dertleri olan, meseleleri olan bir hikaye. Verimli olduğunu düşünüyorum. Aldığımız notlar üzerinden de senaryomuz çok güzel gelişecektir, öyle görünüyor.
Bağımsız sinemayı e, fon anlamında desteklemek için e, önemli bir adım olduğunu düşünüyorum.
T R T on iki Punto Senaryo Günleri hem çok ciddi bir fon sağlıyor hem de projemizi geliştirmemiz için çok büyük bir olanak sağlıyor. Tecrübeli isimlerle ilk filmleri bir araya getirmesi açısından da çok değerli buluyorum.
Ben ilk film kontenjanından buradayım. Ee, ilk filmi yapmanın zorlukları ve sürecin ağır geçen yolculuğunda T R T'nin düzenlemiş olduğu bu on iki Punto etkinliğini çok değerli ve ayrıcalıklı buluyorum.